Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün bir değil birkaç konuyla birden karşınızdayım. Çünkü birbiriyle hem bağlantılı hem de hepsi tek başına önem taşıyor. Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli çok kızdı. Anket şirketlerine kızdı. Bir de hayat pahalılığını, pireyi, hayat pahalılığından söz ederken pireyi deve yapanlara çok kızdı. Şimdi tabii bir yandan baktığınızda Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili Baki Ersoy biliyorsunuz ihraç istemiyle disipline verildi partiden. Neden? Hayat pahalılığının vatandaşın canını yaktığını söylediği için. Şimdi Bahçeli de aslında ilk defa şöyle bir şeyi kabul etmiş oldu konuşmasında. Diyor ki enflasyon artmış olabilir. Yani arttı değil de artmış olabilir. Hayat pahalılığından şikayet ve sızlanmalar da görülebilir. Ama bunların hepsi geçici diyor. Yani bunu dediği noktada 20 yıldan bu yana en yüksek enflasyon düzeyinde Türkiye. Bunu görmemiz lazım. %61 resmi rakamlara göre. Ha bir de 20 yıl önceden neyi kastediyoruz? 20 yıl önce de Bahçeli iktidar ortağıydı. Yani şimdi resmi iktidar ortağı değil ama 20 yıl önce Türkiye bir başka ekonomik krizin, mali krizin içindeyken Milliyetçi Hareket Partisi lideri başbakan yardımcısıydı. Koalisyon ortağıydı. 20 yıl sonra yine aynı durumda ama diyor ki enflasyon artmış olabilir, şikayetler görülebilir. Pireyi deve yapmayın diyor. Pirenin deve yapılmasına asla duyarsız kalmayın diyor. Zaten işte bunu söyleyen, halkın talebiyle bunu söyleyenlere de şey yapıyor. İşte milletvekilinde ihraç talebiyle disipline veriyor. Tabii bunun sonucunda Milliyetçi Hareket Partisi hayat pahalılığını dile getirmedikçe ne oluyor? Anketlerde düşme görülüyor. İşte düşme görüldükçe de Bahçeli kızıyor buna. Yalan anketler diyor. Fakat neden %7'ye düşürülmesini barajın istediğine ona bir açıklama yok. Ona bir açıklama yok. Acaba insanın aklına geliyor hani HDP'nin kapatılmasını istiyor Sayın Bahçeli. Eğer onu kapatmazsa Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasını da istiyor. Şimdi acaba anket şirketlerinin de kapatılmasını mı isteyecek bilmiyoruz. Fakat anket şirketlerinin hemen hemen hepsinde işte Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi partiler öne çıkıyor, hangi adaylar öne çıkıyor? Yani meclis seçiminde hangi partiler, Cumhurbaşkanı seçiminde hangi adaylar öne çıkıyor ortada. Burada ikinci konuya geçiyoruz. İkinci konu İmamoğlu ve Mansur Yavaş üzerine dönen spekülasyonlar. Şimdi İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Fox TV'de geçen sabah İsmail Küçükkaya'nın Çalar Saat programında bir takım açıklamalarda bulundu. Bunlardan ikisi önemliydi. Birini sizle paylaştık. Ne diyordu? 6 başkan, yani altılı muhalefet koalisyonu, 6 başkan ne karar verirse ben de ona uyacağım. Hepimiz buna nefer gibi çalışacağız o aday üzerine diyor. Bir de diyordu ki Kılıçdaroğlu tabii ki benim de adayım, benim de genel başkanım. Şimdi bunu bazı yorumcular adaylığını işte aday olmak istemiyor, Kılıçdaroğlu'nu aday gösteriyor diye yorumladılar. Oysa bana kalırsa ki bu konuda yazan başka arkadaşlar var, meslektaşlar. Örneğin Habertürk'te Kübra Par da bu şeyde. Ekrem İmamoğlu'nun bir çıtayı aştığını, hani artık kendisinin Kılıçdaroğlu'nu genel başkanın olarak iradesini saydığı ve altı partinin liderinin de iradesini saydığını gösterdikten sonra önünün daha da açıldığını gösteriyor. Mansur Yavaş anketlerde beğeni düzeyinde en yükseklerde. Bazen bir, bazen iki, bazen üç ama hep en yukarıda olan bir isim. Fakat yine Çalar Saat programında Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı Mansur Yavaş'ı kendi adayı olarak gösterdi. Bu tabii epey siyaset kulislerini sarstı. Çünkü Mansur Yavaş'ın adaylık ihtimalini zayıflattığı düşünülüyor. Böyle bir şey var. Tabii Mansur Yavaş basın müşaviri aracılığıyla hani bu spekülasyonların kendisiyle ilgisi olmadığını söyledi. Sonra KRT televizyonundaki yayında da bunları söyledi ama rahatsız olduğu da belli. Bu da görülüyor. İmamoğlu'nun adaylığı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına çıkması konusunda anlaşılan spekülasyonlar devam edecek. Üçüncü konumuza geliyoruz. Bu konu gerçekten önemli. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki ilişki, yani ne seninle ne sensiz ilişkisi. Yıllardır böyle. Yani Amerika Birleşik Devletleri bir yandan Türkiye'nin işte en büyük müttefiki falan deniyor. NATO içinde en büyük müttefiki. Ama öbür taraftan Türkiye'nin rahatsız olacağı pek çok işinde içinde. Yani Suriye'de işte PKK, YPG ile işbirliği bunun bir parçası. Doğu Akdeniz'de bir dönem açık bir şekilde Yunanistan'ın yanında yer alması şimdi ama dengelendi biraz, o bir başka konu. Zaten Fethullah Gülen'in Amerika Birleşik Devletleri'ndeki varlığı bir başka konu, Halkbank davası bir başka konu ama bütün bunların üstünde ne vardı? Türkiye Rusya'dan S-400 hava savunma füzeleri aldı diye Türkiye'ye yaptırım uygulanması ve F-35 savaş uçağı programından Türkiye ortak üretici olduğu halde son derece haksız bir şekilde çıkarılması vardı. Şimdi bu konuda ve bir şey atlamayayım. Ondan sonra da Türkiye, madem F-35'leri bize vermiyorsunuz, bu F-16 projesi yani Türkiye'de de ortak üretimdeydi. Bunun modellerini yenileyelim. 40 tane fazladan en son modelden alalım. 80 tane uçağında yenilenmesi için bize modernleştirme kiti verin demişti. 10 milyar doları bulacak bir projeden söz ediyoruz. Bu da beklemeye alınmıştı. Hatırlayacak olursanız Mart ortalarında yine böyle bir yayında size şeyin bilgisini vermiştim. Yani Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin Ukrayna siyaseti nedeniyle, Ukrayna krizinde izlediği siyaset nedeniyle F-16'lara yeşil ışık yakabilir diye. İşte o ışık geldi, o işaret geldi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Kongre'ye bir mektup yazmış 17 Mart tarihinde. O mektupta 4 Şubat'ta, yani Ukrayna krizi yokken ama işte Türkiye'deki demokratikleşme ve insan hakları ihaleleri demişim, insan hakları ihlalleri birinci sıradayken Amerika'nın gündeminde öyle görünüyorken diyelim, 50 kongre üyesi hem Demokrat hem Cumhuriyetçi Parti'den Dışişlerine mektup yazmış. Zinhar Türkiye'ye F-16 satmayalım çünkü insan hakları ihlalleri var ve Türkiye NATO'ya bağlı değil, erdoğan NATO'ya bağlı değil diye NATO taahhütlerini yerine getirmiyor. Bağlı değil derken NATO taahhütlerini yerine getirmiyor diye mektup yazmış. Ona cevap olarak şimdi diyorlar ki hiç alakası yok. Efendim Türkiye NATO yükümlülüklerini yerine getiriyor. Çok enteresan bir ayrıntı var. Naz Durakoğlu. Naz Durakoğlu Türk asıllı bir Amerikalı ve şu anda Amerikan Dışişleri'nin hukuk işlerinden sorumlu müsteşar yardımcısı. Çok üst düzeyde bir görevi var. Onun imzasıyla bir yanıt yazılmış. Deniyor ki Türkiye'ye F-16 verilmesi NATO'yu güçlendirecektir ve Amerika'nın uzun vadeli çıkarlarıyla uyum içindedir. Dolayısıyla verilebilir. Siz de buna göre oylama yapın demeye getiriyor. Orada bir ifade var. Rahatsız da edici bir ifade. Fakat durumun değiştiğini de gösteren bir ifade. Dengelerin değiştiğini de gösteren bir ifade. O ifadede deniyor ki mektupta Türkiye zaten S-400'e karşı bu F-35'ten dışlanarak yeterince bedel ödedi. Yani yeterince bedel ödedi. Yani bir yandan baktığınızda Amerika bu intikamcı yaklaşımı artık bıraktı diyebilirsiniz. Öbür taraftan da yani hakikaten Amerika hala kibir içinde yaklaşmaya devam ediyor. Biz bunu size ne zaman duyurmuştuk? Amerikan Büyükelçisi, Ankara'daki Amerikan Büyükelçisi Jeff Flake 17 Mart'ta, ki şimdi geriye doğru baktığımızda o mektubun yazıldığı tarihe denk geliyor. Evinde bir davet vermişti. Ben de katılmıştım.
NATO üyesi ülkelere ve Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasil Bodnar da şeref konuğuydu orada. Orada şöyle bir ifade kullandı. İşte Türkiye çok önemlidir. Türkiye'nin NATO'ya girişinin 70. yılı münasebetiyle demek. Çok önemlidir. Ondan sonra Türkiye NATO'da işte Amerika'dan sonra ikinci büyük orduya sahiptir. Bu klişe bir laf. Bunu her yerde söylerler. İşte Kore Savaşı'na katıldık, bilmem Afganistan'da beraber çarpıştık, her neyse. Ama orada daha önce kullanılmayan bir cümle kullanmıştı. Demişti ki Türkiye NATO'da ikinci büyük F-16 filosuna sahip ülkedir. Şimdi bunun buradan ben de yola çıkıp biraz üstüne gitmiştim. Bir iki gazeteci arkadaşım daha vardı. Ve orada edindiğim izlenim yeşil ışık yakılacağı yolundaydı. Nitekim öyle de oldu. Şimdi bundan sonra ne oldu? Diplomasi devam ediyor ve baktığımız zaman hem Amerikalılarla her temastan sonra Ruslarla da temas var. Özellikle bu Türkiye'de yapılan toplantılar, hani 10 Mart'ta Antalya'da Dışişleri Bakanları buluştu. Ukrayna ve Rusya'nın Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun ev sahipliğinde ve 29 Mart'ta da işte siyasi heyetler İstanbul'da bu defa bir araya geldi. Yani iki toplantı da Türkiye'de yapıldı. Bunların hemen öncesinde Erdoğan'ın Putin'le telefon görüşmeleri var. Ve onların hemen öncesinde de Amerika ile temaslar yapılıyor. Nihayet 4 Nisan'da Ankara'da Amerikan Dışişleri'nin siyasi işlerden sorumlu müsteşar yardımcısı Victoria Nuland gelmişti ve Sedat Önal Dışişleri Bakan Yardımcısı ile yapılan toplantılarda bir stratejik mekanizmanın, ki bu Ekim ayında, geçtiğimiz Ekim ayında Biden ve Erdoğan arasında Roma'da yapılan görüşmelerde konuşulan bir konuydu. Bunun başlatılmasına karar verildi. Hemen arkasından ayın 5'inde Amerikan Ticaret Heyeti geldi Ankara'ya. Ticaret Bakanlığı heyeti geldi ve 6'sında da bu haber sızdırıldı. Demek ki Türkiye'nin Ukrayna krizinde izlediği siyaset, ki ne diyoruz baştan beri, yani kavgacı değil, uluslararası hukuk çerçevesinde dengeci, aktif dengecilik diyorum. Bunun ne olduğunu açacağım biraz. Siyaset işe yaradı ve Amerika Türkiye'ye yanaştı. Yani bunu çok açık bir şekilde görmek mümkün. Bunun başka sonuçları olacak mı? Suriye'de sonuçları olacak mı? Ne bileyim işte Fethullah Gülen'le ilgili sonuçları olacak mı? Türkiye'deki insan hakları ve demokratikleşme çıkışlarıyla ilgili sonuçları olacak mı? Bunları çok geçmeyecek. Göreceksiniz. Önümüzdeki haftalarda, aylarda göreceğiz ve bunları da konuşacağız. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.